Herkese yeni videodan selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melih ve bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar eFootball videomuzu beğenmişsiniz ve yorumlar falan da aldım. Ee, benden Dream League Soccer falan istiyorsunuz, onu da çekeceğim, aklınızda bulunsun. Ama bugünkü videomuzun konusu eFootball'da turnuva yapacağız. Yunus kardeşim öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum Bracano.
Kardeşim kaç maçlık olacak bu belli mi?
Lig mi?
Aynen, lig kaç maçlık olacak öncelikle onu sorayım.
Belli bir ya belli bir puan şeyi olur, tamam mı? Diyelim iki yüz puana tamamlarız veya yüz puana.
Ha.
İlk ulaşan kazanır yani.
O zaman şöyle yapalım. yüz elli puanı ilk ulaşan kazansın ve ligin kazananı olsun. Ona da özel bir şeyler ayarlayacağız. İ- İleriki bölümlerde aynen kupa falan ayarlarız arkadaşlar.
Kupa.
İleriki bölümlerde bunları da yaparız. Ama videoya girmeden önce öncelikle şundan bahsedeyim. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Al size kadroyu göstereyim arkadaşlar.
Yahu.
Yeni oyuncular çıkarttım. Levin'i çıkarttım. Burada Oğuz Aydın'ın yerine em- şey vardı. O adı neydi lan o çocuğun? Neymar vardı arkadaşlar.
Ne?
Çok fazla bilgisayar oynadığından ben onu kadro dışı bıraktım. Oğuz Aydın'ı oynatıyorum. Bir de Takefusa Kubo diye bir oyuncu bulduk. O da varmış bende yani. Onu da oynattım. Kadromun devamı bu şekilde. Şimdi hemen hızlı bir şekilde rakip bilgisine bakıyoruz. Rakip bilgisi bu şekilde. <laughs> Yani bu taraf Allah'ın lütfu, bu tarafın Allah'ın cezasını vermiş yani.
<laughs> Bak Atep, Atep, Atep Rizal bilenler bilir, bombacı.
Bu ne?
Burak Yılmaz bombacı. Raul'i zaten zor ihtimal çıkıyordu. O bana çıktı. Osimhen falan, Neymar, Messi. Anlarsın yani.
Çok iyi kardeşim. Bu arada her gol bir puan.
Eyvallah.
Ayrıyetten de üç puan maçın kazanına veriliyor. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Yok değil mi?
Yani yok. Bir de arkadaşlar bu arada takımlarımızın isimleri ne olsun? Siz bir isim belirleyin. Bence ikimize de ayrı ayrı takımlarımız var. İkimizin de takımlarının isimlerini belirleyin, yorumlara yazın. Biz de ona göre takımlarımızın isimlerini değiştirelim. Kendi formalarımızı falan alalım.
Oy.
Amblemlerimizi yapalım. Çok güzel olur.
Yapabiliyoruz değil mi onların hepsini?
Ya düşük bir takımın amblemini alıyorsun işte kendi.
Tamam olsun, alırız çalarız.
He.
Ama olsun arkadaşlar, yani sonuçta.
Stadın adını görenler yoruma yazsın arkadaşlar.
Nerede lan, ben göremedim.
Göremedim.
Ama benim oyun hala kasıyor galiba. Yapacak bir şey yok.
Ve benim, benimki de kasıyor şu an.
İdare edeceğiz arkadaşlar. Elimizden geldiğince oynayacağız.
Böyle bir hocam hocam.
Arkadaş tabi yüz birlerin hepsini çekmiş. Yapma. Hayır hayır, dur dur dur. Ya önemli olan burada biraz da gol yememek. Oha.
Dondu oyunu.
Oğlum internetle alakalı mı?
Oğlum benimki de benim durdu.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Durdu oyun komple.
<laughs> Az önce az önce benimki de durdu.
Ananı.
Ve hayır.
<laughs> Oğlum Courtois var kalede.
Top dışarıda ya. Valverde arkaya açamadım.
Oğlum Schlotterbeck var, sen bana kafa atmaya çalışıyorsun ya.
Acı ben o adamları tanımıyorum da. Top önünden geçiyor, bu hala önüne bakmıyor bile. Kardeş.
Kontratak geliyor.
Hop.
Kontratak. Kontratak.
Bak şimdi sana bir sürpriz yapacağım.
O ne lan? Ha, bomba atacaksın yani.
Bak şöyle bir...
E?
Ananı! Nasıl?
Olur olur. Oğuz koşarsın kardeşim benim. Yetişemezler sana. Hadi aslanım. Hadi as.
Ay.
Ananı geldi. Oo, omuz falan atıyor oğlum bunlar. O nasıl atıyorsun lan?
Kareden.
Tamam.
Tamam geliyorum. Bir dakika.
Geliyorum. Yolda yap.
Yol kanka.
Yol ananı satayım. Arkadaşlar bu oyun neden kasar onu yorumlara yazın ya. Merak ettim gerçekten. Varsa bilginiz.
Grafik ayarları falan var işte. Onları yaparız.
Onları ayarlayalım ya bir zahmet. Sana zahmet kardeş. Bir dakika.
Stoperime bak ya.
Arkadaşlar bir de spikeri kapatayım mı? Onu da yorumlara yazın. Bilmiyorum.
Bence kapat.
Kapatayım mı? Ama kardeşim topu versene sana zahmet. Allah Allah, oyun donuyor. Oğlum bu ne? Senin mi internet kötü?
Hayır oğlum normal. Ben hep, o hep oynadığım internet.
E benim de. Birimiz böyle gol atar ama hangimiz bilmiyorum.
Düzeldi şu an galiba.
Benim oyun duruyor.
<laughs> Oyundan attı.
<laughs> Oyun durdu. Bir şeyler oluyor ama anlamadım arkadaşlar. Yani bunun nedeni ne? Bak topu falan alamıyorum şu an. Versene kardeş topu artık.
Al. Al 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 al.
Yine direkt.
Ya yapma be.
Tamam. Olur böyle şeyler. Ananın satayım.
Rol.
O hayır.
Eyvallah.
Oy. Yanlışlıkla bir şeyler yapıyorum ama ne yaptığımı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi gol yememek için hepsi. Şimdi eğer berabere kalırsak birer puan mı alıyoruz?
Aynen öyle.
Çok iyi. Ver bakayım sen o topu Oğuz'a. Haydi ananı. Ya Oğuz hala gidiyorsun kardeşim topla oynamak için. Atsan artık. Ne yapıyor lan bu? Osimhen koşar mısın canım kardeşim? Abim.
Al.
Ama
Golazo.
ama sen bütün karakterleri almışsın ki kardeş. Yani böyle olmaz. Yine başladın sen.
E ne yapayım kanka? <laughs> Bekle oğlum daha Burak Yılmaz'la sizin efsanenizi de atacağım size.
Bizim efsane falan hayırdır ya. Ananı satayım. E offside yok mu? Tuzak tuzak tuzak. Oy.
Hadi be.
Bir an korktum ama olsun. Bu adam niye şey üzülüyor? Bu kim?
Benim teknik direktörüm o. yedi yüz elli jetonluk.
<laughs> Ya para var diyorsun yani. Ya ver şu topu hadi. Uza hadi. Bu kim? Kubo. Kubo iyidir Kubo.
Kanka bak.
Hadi. Ve onun ya. Nasıl? Oğlum nasıl?
Karius oğlum kaledeki. Lan kaledeki en iyi kalecisi neredeyse oyunun.
Oğlum bana ne?
Bilgisayarda açıldı.
Altı üstü gol atacaksın ya.
<laughs>
Oha ya oğlum. Nasıl yani ya? Onu nereden aldı?
Atep Rizal. Atep Rizal geliyor. Messi. Cristiano.
Anasının nikahı ya beyler.
Uhu.
Ama ya bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
O nasıl oldu oğlum? Ben hala ataktayım bu arada. Az önceki ataktayım.
<laughs>
İmkanı yok oğlum.
Nasıl yok? Oğlum kalecim iyi,
Bana ne oğlum iyiyse.
iyi yani nasıl?
İyiyse cami yaptırsın kardeşim.
Bir şey.
Ama yani ayıp.
Evet. Bir geliyor Victor Osimhen. Victor Osimhen. Lan
Arkadaşlar bu haksızlık. İkinci olarak da internet çöp şu arkadaşın. Valverde'yi defans mı yapsaydık yani ben anlamadım. Ne oluyor lan bunun internetine? Beyler fırsat bu fırsat atarsak. Oha! Atarsak.
oğlum ben oynuyorum, oynuyorum Melo.
Tam oynuyorsun da kardeşim internetin kötü şu an, sesin gelmiyor. Hadi kanki Upamecano alırsın.
Tamam be.
E, at her yerden oradan vur gol olsun. Ne güzel bir şey kardeşim. Bende yok arkadaşlar bunlar niye?
Be. Eyvallah.
E tamam. Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun. Aa yapma. Çok iyi. Oğlum analiz satacağım ama ha. Bir vurdurmadı ya. Ne nalet bir şeydir bu ya. Ne yaptık oğlum, ne yaptık? Yani ayıp ediyor arkadaşlar harbiden. Böyle bir şey olamaz. Bir dakika hemen. Oo hocam. Hocam. Nasıl ya?
Bir şey yok.
Ne oldu lan? Niye sende lan top?
<laughs>
Oğlum bu adam taç atmasını bilmiyor mu? Ama Osimhen ayıp ediyor ne sanki. Onu da kurtarsaydın artık. Onu da kurtarsaydın. Yeni transferin harbiden ilk golü. Ben bir oyuncu değişikliği yapıyorum kardeşim. Bu Osimhen'le bu kadar burası gitmez.
Oğlum dur dakika daha bir.
Sus lan. Osimhen, Osimhen bitiriyoruz arkadaşlar Osimhen'in işini.
<clears throat>
Filip Inzaghi giriyor. Ben bu adamları çok iyi tanırım. Bu adamlar ortalığın içinden geçer yani. Boş adam değildir. Ay az farkla. Ne oldu ama ne yaptım ya?
Hocam tek, tekme. Lan tekme vuruyorsun adama, izle.
Bakayım.
İzle.
Oğlum ne yapıyor o kadar?
Oha.
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok.
<laughs> Devam gibi geldi.
<laughs> Devam kararı doğru aslında da neyse. iki bir yaptık durumu sonuç olarak bir puanımızı aldık arkadaşlar. Bu da bir başlangıç. Güzel bir.
Evet. Bir önceki maça göre çok iyisin sen ya.
Tabii kardeşim kasmıyor çünkü.
Hoppa!
Oh! <laughs>
Golazo! Arkadaşlar iki iki yaptık. <laughs> Of. Galiba toplanıyoruz ha beyler. Bu kadroya rağmen çöp yani, ben sana söyleyeyim. Koşar mısın? Tanışmamış gibi. Oha! Ben dışarı çıkar diye düşünmüştüm. Vuramaz lan, vuramaz, vurdurma ya.
Victor Osimhen.
Ama benim adam bırakıyor.
Victor Osimhen.
Aynen, direği falan tekmele. Ama topa koşma yani, açılma sakın. Hop hop. Oy fenasal. Nagatomo. Hop. Ama yani vur şu topu artık ya. Gerçi vursa da ne yapıyor? Atlıyor anasını satayım. Yani çok da bir anlamı yok da neyse. Ne oldu? Ananı satayım. Ananı satayım. Oyuncular nerede? Şşş beyler. Beyler bir şey yok hocam.
Penaltı.
Hocam vallahi bir şey yok. Tamam. Topa koşacaksın. Oğlum orada topa yaptım. Penaltı penaltı öyle şeyler yok ha. Tamam bir şey yok, bir şey yok.
Alamam. Hadi be.
Uh, ilk yarı bayağı çekişmeli geçiyor ya. Sen anlarsın bu işlerden gibi.
Evet, çok fazla çekişmeli.
Durum üç iki.
İkinci yarı sokacağım Van Nistelrooy'u, sana da sokacağım.
Ne kadar ayıp ya. Terbiye, ahlak yok. Şöyle bir ara pas. A- ama hocam burada atak bitirilmez yani. Belki top ara pastan kaçacak. Şimdi arkadaşlar ilk yarı güzel. Topla altmış iki oynamış arkadaş. Benim oyun kasıyor diye. Yoksa bizi biliyorsunuz arkadaşlar. Çok iyi oynarım. Geçen maçtan bilen bilir. Şimdi yedeklerde kim varmış benim?
Arkadaşlar şimdi beş yapalım mı beş?
beş.
Chat'e yazın hemen. Durdurun videoyu. beş yapayım hemen.
O zaman
Çünkü sana çok fazla bir baskı yapacağım kanalın.
oğlum ben bunu nasıl ayarlayacağım? Bir dakika. Mertens bir dakika. Tamam. Göbek deliği.
Rafael Leao girdi.
Okey. Çok fena bir şeyler yapıyorum arkadaşlar şu an. Oğlum bende niye doksan dokuz tane orta saha var, şey forvet var. Ben sadece forvet almışım yani.
Güzel.
Neyse. Güzel bir değişiklik yaptık arkadaşlar. Ne oluyor?
Niye pas atmıyorsun?
Oyun durdu.
Dayı ne oluyor ya?
Senin bence internette sorun var.
Oğlum internetimin sorunu olsa ben oynayamam.
Oynamıyorsun zaten. Hop! Vur vur vur. Bir şekil vur oradan ya. Abicim şu topa dokunsana. Ne oluyor oğlum? Önümden geçiyor top.
<laughs>
Tamam koşarsın alırsın artık. Onu al bari. Oha oha. Ya.
Ya. Kylian Mbappe. Ne tatlı bir adamsın sen ya. Mbappe geliyor.
Bu kim?
Mbappe.
Mertens.
Schlotterbeck.
Ben sana bir şey demem. Ben beni bilirim.
Ne?
Ne ne?
Zbanzo! <laughs> Vallahi zo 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 zo.
Oo beyler, bu direkt hile gibi bir şey ya. Bende yok ki bunların hiçbiri.
Niye? Sen de vur oğlum öyle.
Yok ki oğlum karakter.
Hayır sen de vurabilirsin. Hayır senin futbolcunla sen de bomba vur.
Vurmayacağım. Vurmuyorum.
<laughs> Bana ne oğlum o zaman? <laughs> Allah Allah.
Vurmuyorum.
Doğru seversen ya.
Gelsene yanıma. Hoppa, şş, sessiz ol yalnız. <laughs> Ben sana söyleyeyim. dört iki beyler. Görmüşsünüzdür zaten. Oo kalecim, iyisin ha.
Oğlum sen vallahi iyice konuşmaya başladın. Ben senden şimdi on puan olacağım. Tek maçta.
Olamazsın da onu geç. Offside mı hocam? Hop!
Ben
Şunu kaleye vur artık ya. Kim lan bu?
Inzaghi.
Aldık bro. Hoppa hop. Top ama bir saniye kardeşim, oradan. Burası ananı. Ee, kimse yok.
Kaçıyor. Adam kaçtı beyler.
<laughs> Kimse yok. Ay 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 ay. Oyun kas böyle, tamam mı? Öyle bir kasıyor ki böyle santim santim oynuyorum. Bu bence böyle bir şey olamaz. Bak.
Kanka bu böyle bir şey değil kanka yalnız. Hadi yürü.
Topu bıraktı oğlum, şu an her şeyi bıraktı.
<laughs>
Böyle oyun mu olur ya? Kafayı yiyeceğim şimdi.
Güzeldi.
Sana gelince güzel düzeliyor. Offside hocam, bir şey ver artık.
Gol. Gol lazım.
Kafayı yiyeceğim ya.
<laughs> Altı oldu. Ama offside.
Allah çarpsın kafayı yiyeceğim ya.
Ama offside. Off, offside oğlum dur.
Ya fark etmez ama.
Nereye gidiyor? Tuvalete mi gidiyor?
Abi bu böyle bir şey olamaz ya.
<laughs>
İmkanı yok ya. Bak. Bıraksana oğlum. Bak ananız. Bıraksana oğlum, vurayım lan. Allah Allah. Bak dondu. Kayamadı bile. Bir saat sonra kayıyor ya. Hacı ben ben galiba quit basacağım ya.
Kylian Mbappe.
Ben galiba quit diyeceğim.
<laughs> Ne oldu ananı?
<laughs> Böyle olmaz. Şu internetini mi düzeltiyorsun? Ne yapıyorsun?
Oğlum ne oldu ya?
Sen PlayStation'dan mı oynuyorsun şu an?
Evet.
Belli. İnternet çok kötü senin hacı. Ben sana söyleyeyim.
Yani nereden benim oluyor? Oyun kasıyor. Ben ne yapayım ama?
Oğlum sesinden belli, sesinden. Ama beyler yani görüyorsunuz olayları ya. Olayların hepsini şahit oluyorsunuz. Ben bir şey demiyorum. Dışarıda.
Hocam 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 hocam.
Dışarıda, dışarıda, dışarıda.
Topu.
Dışarıdaki.
Koşarsın lan, bari şimdi koş lan bir kere lan. Çok mu bir şey istedim? Canımı istedim ya. Onunu satıyor ya. Bu niye hızlı vurmadı?
Yapamadın işte tam. Onun da sorunu böyle
Power şutu nereden vuruyoruz? Bu kim? Bu ne lan, üç metre.
interneti
İnterneti kötü bu arada, kaleciyi açma bak bir daha.
bak
Ben sana gö- söyleyeyim.
kalecimi alacağım.
Ama yani ayıp ediyor kardeş kalecin. Oraya da gel.
Bak.
Kaleciyi aç. Gel gel buraya gel.
Ben giderim. Ben giderim. Hocam hocam hocam.
Vur lan. Gol olmuyordu bir an, çok gol Lazlo.
Gol Laszlo.
Arkadaşlar enayi golü anlarsınız. Beyler internetten kaynaklı güzel bir bir şeyler yapabiliriz.
Hadi gülüm pazara.
Ben internet kötü yani. Onu dost bilinerek. Ne yapıyor oğlum, bu zamanı oynuyor ya. Beyler sıkıntı yok. Şimdi farkı kapatıyoruz.
Alıyoruz.
<laughs> Sıkıntı yapmayın. <laughs>
Oğlum kaç puan oldu <laughs> maç? Günden lig bitti.
Maç harbi bitti harbiden arkadaşlar. Biraz fark fazla oldu.
Kylian Mbappe
Şöyle, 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 şöyle.
atladı.
Ne diyor lan bu arkadaş? <laughs> Arkadaşlar sesi duyuyorsunuz mu? Valverde! Vol! Ananı. O hocam, hocam, hocam ver.
Penaltı.
Ne? Penaltı mı? Dışarıda ya. Hareket yapıyordum tam. Oh my god bro. Şimdi. Hareketini senin. Adam gibi topa vursana. Sanki çok gol atıyor da düz. Gelmiş bir de hareket yapıyor. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne oluyor dayı? Oo, bu köpek gibi koşar şimdi beyler. Tek hamle, tek hareket, tek şans. Hop pazara. Tamam. Ah be, az farkla beyler.
<laughs>
Çok iyi. Kalk kalk kalk. Koştun dayı. Ama Mertens'im alırsın. Çok iyi.
Yapma ya. Hayır ya.
<laughs>
Of. Çok kötüyüm arkadaşlar. Bunalıma girdim galiba. Ee dostum.
Eyvallah. Pasını çaktı. Victor Osimhen çekti.
Osman. Victor Osman. Koş. Ama oha. Abartmayın oğlum. Onu da gol yemez inşallah yani diye düşünüyorum. Öyle goller var. Atmışlığım var da şimdi atmıyorum yani arkadaşlar, ayıp olmasın. Ya karakter kasma kardeşim kendini bu kadar ya. Oo hoca. Hocam ne oldu ya? Ne yaptık ama? Orada pas atıyordum ben. Pas pas.
Schlotterbeck faul yaptın kanka. Haberin olsun.
Yani ben hayatımda böyle kahpelik görmedim arkadaşlar. Yine Fenerbahçe, yine hakem hataları.
Öyle. Çok kuduruyorsun ama sen ya. <laughs>
Ya öyle demeyelim de kardeşim, şimdi haksızlık var burada, ben sana söylemiyorum.
Omzu koyarım alırım.
Ben de golümü atarım. Nagatomo muydu? Bu kim lan? Çinli adam. Güzel oynuyor arkadaşlar. Ben beğendim bu adamı. Bir beraberlik gelir mi peki inşallah?
Gelmez.
Başladı yine arkadaşlar. Oo kardeş yalnız öyle gidilmez adamın içinden ya, ben sana söyleyeyim. Hoppa, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Taktiksel oyunlar arkadaşlar. Takımın hepsini geri çekeceğim. Okan Buruk mentalite. Hadi bir tane daha kafa. Bir saniye. Offside hocam. Ama yani.
<laughs>
Off. Yani çok kötü durumdayım. Öyle düşünüyorum. Offside mi var? Hoppa. Şş. Kaç dakika verdi? Ama koş ya. Önünden top geliyor. Önündeki topu al ya. Ne oldu? Kırmızı ver ya. Atın şunları oyundan. <laughs> Beyler hepsini atalım. Sese baksana ya. Bir de diyor ki internetim çok iyi.
Sakin ol. <laughs>
Tamam. Şöyle bir pas. Valverde. Çok iyisin kardeşim benim. Ne oluyor? Valverde'yi seviyorum ya. Her ne kadar... Ne oldu amına? Ne oluyor oğlum? Bu hakem her şeye düdük çalıyor ya. Sırf gol atmayayım diye oluyor arkadaşlar bunların hepsi. Yani görüyorsunuz zaten üstümüze oynanan yine bir oyun var her zamanki gibi. Bak. Bizim adam bile mesela adamlara pas atıyor, anladınız mı? Gitsene kardeş.
Şuş. Ne hayvan gibi bir şey. Bir şey yok, bir şey yok. Maç bitti arkadaşlar. Yine her zamanki gibi üstümüze oynanan oyunlar. Ee, arkadaşın interneti falan filan. Görüyorsunuz ya. Oynadığımız oyunu görüyorsunuz. Takımımızın kalitesini görüyorsunuz. Ama ben inanıyorum arkadaşlar. İleride çok güzel başarılara imza atacağız. Her şeye rağmen bu Fenerbahçe S K'yı yeneceğiz. Takımımın gayet güzel oynadığını düşünüyorum. Her şeye rağmen. Bak her şeye rağmen. Videoların devamı için artık kaç puan olduysa burada yazarım. yedi üç daha on puan oldu Yunus'un. Benim beş, altı, yedi, sekiz puanım oldu. Çok fazla fark yok. İleriki maçlarda güzel şeyler yaparız. Bu puan farkını da düşürürüz. Böyle şeyler olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.